Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın. Hocam bir şey soracağım. Samimi olarak Atatürkçü olduğunuzu biliyorum. Atatürk'ü seviyoruz, sayıyoruz.
Evet.
Osmanlı'yı da sevdiğinizi biliyorsunuz.
Bak mesela bir hanımefendimiz tuzu kuru olan böyle konuşuyor. Şimdi bu hanımefendi benim tuzumun kuru olduğunu nereden biliyor? Bak, hep böyle afaki zanla, sürekli zanla kavga ediyoruz birbirimizle ya. Şimdi bak birisi gerçek anlatmaya çalışıyor.
Yok arkadaşlar, hocamın tuzu falan kuru değil. Öyle zannettiğiniz gibi.
O hala zanla, zanla bir cevap veriyor. Zan, zan.
Evet.
Yeter artık bu zan. Kurtulun bundan ya. Bir şeyleri bilmek zorunda değilsiniz.
Hocam bu...
Bakın hanımefendi, beni tanıyormuş gibi olmak zorunda değilsiniz. Çünkü tanıyamazsınız ya. Nereden tanıyacaksınız benimle görüşmeden, beni görmeden? O yüzden de yani çok acayip bir şey bu ya.
Evet. Hocamın tuzu falan kuru değil arkadaşlar. Yani öyle fonlanan biri değil. Zannettiğiniz gibi değil.
Bak ne diyor bir tanesi? Kazım hani uçuyorduk, kaçıyorduk, ne oldu?
Bazıları şöyle düşünüyor.
Vallahi biz uçalım kaçalım diye savaşıyoruz.
<laughs>
Sen neredesin? Seni arıyoruz, seni bekliyoruz. Sen gelmedin ya. Onun için hala sabrediyoruz, bekliyoruz. Hala başaramadık.
Hocam, e, e, bu konu...
Senle senin gibiler elinizi taşın altına sokmadınız ya, o yüzden gecikti. Bak dün konuştuğumuz konu.
Hocam,
Evde oturmuş hesap soruyor. Ne oldu diyor.
hocam, hocam, e, e, çok takılmayalım onlara.
Ben babasının masum şeyi mi ya? <laughs> Şaka gibi ya.
Bazen ben de takılıyorum ama takılmayalım onlara.
Yok takılmıyorum. Yani konularla çok bağdaşık söylediklerimizi teyit ediyorlar. Onu, onun için örnek veriyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim hocam. Osmanlı, Osmanlı'nın bir stratejisi vardı. Doğudan gelenleri batıya e, pek almazdı. Mümkün mertebe. Anadolu'ya dağıtırdı ama İstanbul'a falan sokmazdı. Hatta Atatürk'ün bununla ilgili bir genelgesi, İlber Ortaylı falan bu genelgeyi de gösterdi e, vakti zamanında. Doğudakilerin e, yani e, savaş, hani yeni cumhuriyet kurulduğunda e, işte Suriye, Irak o taraflardan gelen insanların Anadolu'ya alınması noktasındaki uyarıları var. Özellikle oradan gelenlerin serencamı bozulmasın, yapısı bozulmasın diye e, İstanbul'a, yani batıya pek alınmasına onay vermediğine dair bir genelgesi var.
Atatürk'ün böyle bir talimatının olduğunu zannetmiyorum ben.
Hocam, hocam bu yayınlandı.
İnönü'nün olur da, C H P'nin olur da.
İnternette bu burada, yani o, bu, e, tarihçiler televizyonda tartıştı, bu Fatih Altaylı'nın olduğu bir ortamda böyle gösterildi.
Yani incelemek lazım. Tarihçileri geçelim tarihçileri ya. Bize <laughs> masal anlatan tarihçilerin şeylerini geçelim biz.
E, şunun için diyorum hocam. Hocam şunun için diyorum. Ya ben bunu doğru buluyorum açıkçası. İstanbul'a, e, İstanbul e, Türkiye'nin dünyaya bakan yüzüdür. Şu anda İstanbul mültecileriyle meşhur.
Evet.
Halbuki İstanbul yani nicelik değil, nicelik anlamında ünlü olmalıydı.
E o zaman batıdan gelenleri almamamız lazım madem öyle.
Niteliğini kaybetti. Nicelikten, yani kalabalık bir şehir, yığın, yani insan yığını bir şehre döndü.
Yani yani doğudan gelenler mi niteliği düşürdü?
Beton ve insan yığını.
Bak hala aynı yalanın üzerinden konuşuyoruz.
Efendim, hocam bu yalan değil ki, gerçek, ben gözümle görüyorum.
Batıdan gelenlere yasaklanması lazım o zaman İstanbul'un.
Nerede yalan?
İstanbul'un kalitesinin düşmemesi için batıdan gelenlere yasaklanması lazım değil mi?
Hocam yirmi milyon, on yedi on sekiz milyon resmi, gayri resmi otuz milyon insan var bu şehirde.
Bak bir şey söylüyorum abi. İstanbul'un kalitesinin düşmemesi için doğudan gelenlere değil batıdan gelenlere yasaklanması lazım. Çünkü batıda suç oranları daha fazla.
Olur mu hocam? Ya ben basit bir şey söylüyorum. Ben hafta sonu, hafta sonu Büyükçekmece, bana yakın olduğu için söylüyorum.
Evet.
Büyükçekmece sahile gittiğimde utanıyorum, kendimden iğreniyorum. Yani öyle bir hale geliyor ki yani konuşmasını bilmeyen küfür, herkesin ağzında kadınların o organı, ondan sonra yabancı, yani Türkçe konuşan yok. Ben Türk'üm elhamdülillah, Müslümanım ama Türkçe konuşan yok.
Abi bu insanlığın meselesi yani.
Ben rahatsız oluyorum ya.
O dediğin şey Amerikalı ve İngiliz her cümleye o kelimeyi kullanıyor?
Ben çok çok net. Siz bunu Almanya'da Görebilir misiniz ya? Fransa'da, Fransa'da hocam özür dilerim. Fransa'da siz Fransızca öğrenemezseniz asla Fransa vatandaşı olamazsınız. Biz parayı bastırana vatandaşlık verdik.
İyi bir şey mi yani? Biz de barbar mı olalım? Onu demek istiyorum.
Gözünüzü seveyim.
Barbar mı olalım abi biz?
Ben rahatsızım bir milliyetçi Türk genci olarak.
Ya biz Fransız değiliz ya bak. Niye Fransızın yanlışını örnek alıyorsun? Yani bak ne kadar bir acayip olmuş ya.
Hocam ya hayır doğru, Fransızın doğrusu bu.
Bu saçma sapan barbar batının her şeyini niye örnek alıyoruz biz ya?
Ben diyorum ki Türkçe bilmeyene vatandaşlık verilmemeli.
Ne? Anlamadım.
Türkçe bilmeyene vatandaşlık verilmemeli hocam. Türk kültürünü, örfünü, adetini bilmeyene, öğrenmeyene para da verse vatandaşlık verilmemeli diyorum.
Bak vatandaşlıktan demin sen dedin vatandaş bizim zaten.
Verildi hocam.
Ondan bahsetmiyoruz ki biz.
Verilmiş zaten. Bir kere verilmiş, söz verilmiş. Yani vatandaşlık daha ne yapabilirsin onu? Gönderemezsin. Bitmiş. Vermişsin bir kere.
Tamam.
O yanlışı yapmışsın. O hataya düşmüşsün ama vermişsin artık. O namus sözü olmuş.
Evet.
Vatandaş olmuş adam. Yani askere bile gitmeden, bir ay olsun askerlik bile yapmadan, yani bu vatanın ne olduğunu, yani o, o al e, bayrağın, ay yıldızlı bayrağın anlamını bilmeden vatandaş olmuş zaten. Şimdi hocam ben diyorum ki o olmuş da Türkiye'deki bu kadar sığınmacıya, yani tamam baktık da yeter daha hocam, ben diyorum ki bir kısmını gönderelim, biraz rahatlayalım. Ya İstanbul'da ya hocam e, Suriye'de savaş yok şu anda.
Nereye gönderelim abi mesela?
Suriye'ye bir sürü partili gitti Türkiye'den. Bir sürü partili gitti. Genel Başkan Yardımcısı düzeyinde. Türkiye'den bir sürü gazeteci şu an akın akın Suriye'ye gidiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün Esed diyordu, bugün Esad diyor. Bak barış başladı.
Evet.
Şu anda Suriye'de bir şeyler düzeldi.
Evet.
Ya hocam yine söylüyorum. Ben diyorum ki Esenyurt'ta, Esenyurt'ta, Beylikdüzü'nde
Abi bir şeyler düzelmedi ya. Düzelme yoluna gidiyor. Oradan Amerika'yı atmadığın sürece hiçbir şey düzelmez. Amerikan üsleri duruyor orada hala. Ya neyi düzeldi abi? Neyi düzeldi? Hiçbir şeyin düzeldiği yok.
hocam bomba patlamıyor ki. Bomba patlamıyor ki ama benim burada bomba patlıyor. Şu anda ev kiraları bomba gibi patlıyor yani vatandaşın üstünde. Yani dinamit gibi patlıyor hocam. Şu an ben size bir çırpıda elli kişi sayarım çevremde.
Yani ne? Abi bak çok ya hayır hayır niye niye patlıyor yani şeyden mi?
Şu anda ev sahibiyle böyle.
Göçmen var diye mi patlıyor kiralar?
E hocam yani adam Suriyeli'ye veriyor. Suriyeli geliyor üç aile kalıyor, yirmi bin lira kira veriyor. Evin değeri on bin lira, yirmi bin lira veriyor.
Abi ne Suriyelisi ya? Ben Kadıköy'de oturuyorum. Bir tane Suriyeli yok. Fiyatlar çıkmış sekiz katına. Ne Suriyelisi ya?
Hocam Kadıköy'de, Kadıköy'de Suriyeli'nin ne işi var? Oradaki
Burada da çıkmış yani. Suriyeliyle ne alakası var kiraların?
gözünüzü seveyim. Zaten sorun bu hocam. Kadıköy, ben başında sordum da siz beni duymadınız.
Bak hep uydurup yakıştırıyoruz. Oradan bir dünya kuruyoruz yani.
Kadıköy'de Suriyeli yok. Kadıköy'de Suriyeli yok sizin olduğunuz yerlerde. Sizi lütfen Esenyurt'a davet ediyorum.
E yok diyorum işte. E tamam yok o zaman. Niye iki bin liralık evin kirası yirmi bin lira oldu Kadıköy'de?
Bağcılar'a, Esenler'e davet ediyorum.
Abicim bak bir şey söylüyorum bak.
Sizi Zeytinburnu'na davet ediyorum hocam.
Allah Allah Esenyurt diyor ya. Kira fiyatlarında Suriyeliler diyorsun ya, onu konuşuyoruz. Esenyurt'ta yok bilmem ne demiyorum ki, dinlemiyorsun beni. Kira fiyatlarıyla Suriyelinin ne alakası var diyorum. Bunun da örneği olarak Kadıköy'ü gösteriyorum.
Çok alakası var hocam. Bak size daha dün görüştüğüm bir ev sahibini söyleyeyim mi?
Bir sürü yer daha gösterebilirim yani.
Daha dün, daha dün görüştüğüm bir ev sahibi size.
Bak bu abi dün görüştüğün ev sahibi değil bak, subjektif değil.
Adam diyor ki Suriyeli'ye verdim.
Allah aşkına bak buradan bir çıkalım ya. Aa, öznelle objektif birbirine karıştırırsak biz bir entelektüel sohbet yapamayız.
Hocam inanın yaşadığımı anlatıyorum. Duyduğumu değil, yaşadığımı anlatıyorum.
Kavga ederiz böyle yani.
Abi yaşadığın diyorum işte senin o, o öznel bilgi. Ben yaşamıyorum. Yaşamıyormuş gibi yapıyorum. Nesnel bilgiye bakıyorum. Yani ortalama toplumun her tarafından alınmış bilginin ortalaması, toplamı.
Hocam öyle demeyin. Lütfen yanlış anlamayın asla.
Yani sadece benim gözümün gördüğü değil. Onun örneği olarak da diyorum ki çok bir tane veriyorum. Bir onlarca daha veririm. Kadıköy'de Suriyeli yok. Kadıköy'de niye kiralar yükseldi? Yani kiralar niye yükseldi Kadıköy'de?
Hocam siz e, binlerce yabancıya fahiş fiyatlarla evleri satarsanız o evlerin fiyatları yükselirse üç milyonluk daireyi üç bin liraya kiralayamazsınız haklı olarak. Ev sahibi de haklı bu konuda. Bakın yine söylüyorum. üç milyonluk evi siz üç bin liraya kiralayamazsınız. otuz bin lira kira ister haliyle adam. Şimdi bir kere kabul edelim. Ben bakın ben burada e, göçmen bürosu, yani nasıl diyeyim, yabancılara danışmanlık yapan bir şirketin sahibi benim yakın dostum, can ciğer arkadaşım. Yani akrabam daha doğrusu. Her gün servet kazanıyor. Hocam olay ne biliyor musunuz? Yabancılara vatandaşlıkla beraber bir oyun dönüyor. Paşamızla konuştum. Onun bana verdiği bilgiler öyle bilgiler ki aklınız durur. Bu vatandaşlık üzerinden dönen milyonlarca dolarlık acayip bir vurgun var ve fiyatları yükselten vurgun. Bunlara önlem alınmadığı sürece vatandaşlık artı gelen mültecilerin kafasına göre ev tutması, bunlarla ilgili devletin otokontrolü çalışmadığı sürece biz bunları konuşmaya, bu sorunları da Türk vatandaşı olarak sıkıntı olarak görmeye devam ederiz.
Evet.
Ben diyorum ki bunlara çözüm üretilsin. Sizden bu konuda görüş bekliyorum özellikle.
E ben de diyorum ki bunun çözümü yok.
Sorun var yani.
Bunun çözümü yok. Böyle bir çözümü yok yani bunun. Ha şu şey doğru bak, oraya oradan girmiştik.
Hocam ne olacak o zaman halimiz?
E, Oda T V'nin yaptığı haber. Abi ne olacağı var mı yani? Bak bir şey söylüyorum. Şimdi sen burada doğdun, büyüdün. E senin ailen diyelim ki Kırım'dan gelmiş yani. Ne olacak? Kırım'a mı döneceksin?
Evet. Benim soyum Kırım'dı, doğru.
Nasıl yani? E tamam işte o zaman tamam. O zaman kabul ediyorum bak. Ben tekrar benim bu teklifimi herkes kabul ediyorsa varım ben de. Hadi buyurun. Herkes e, memleketine, ülkesine, neyse geldiği ülkeye veya geldiği şehre dönecek. Var mısınız?
E ne yapalım hocam? Yani Suriye'nin tamamını buraya mı alalım?
Ya bu nasıl bir şey? Neye benziyor biliyor musun bak?
Somali'yi buraya dolduralım.
Yıllar önce bin dokuz yüz seksenli yıllarda bir röportaj izliyorum.
Afganistan'ı buraya dolduralım.
Uğur Dündar yapıyor. Bu İstanbul'a göçle ilgili, işte İstanbul'a vize konsun mu? İstanbul'a insanlar alınmasın, alınmasın, alınsın.
Evet.
Bunun röportajını yapıyor bak şimdi. Birine uzatıyor mikrofonu.
Bu fikir Erdoğan'ındı galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Diyor ki neyin?
Bu İstanbul'a vize meselesi Erdoğan'ın fikri miydi? Yanlış hatırlamıyorum değil mi hocam?
Yok yok ondan önce bu söylediğim. seksenlerde olan bir şey.
Hı. Evet.
Ee, soruyor birine. Şimdi taklit ederek söyleyeceğim. Ee, tabii diyor haklıdır. İstanbul'a gelmesinler. Tamam mı? <laughs> Peki diyor siz ne zaman geldiniz? Geçen sene geldim ben. Bu aynı buna benziyor şimdi bak. Yani milletin büyük çoğunluğu ve benzer sebeplerle bu barbarlar oraları da karıştırdığı için. İşte bugün de yapıyorlar aynısını. Bugün biz bitirmeye çalışıyoruz. Onlar sürekli karıştırmaya çalışıyor. Ondan sonra insanlar kaçıyor. Sığınak neresi? En yakın, en hızlı, en acil durum sığınağı Türkiye.
Çünkü bugünkü, çünkü bugünkü, bak bugünkü e, maalesef bu savruluşa rağmen bugün baş, başta bir şey söyledim.
Hocam ama aynı değil. Allah'ını severseniz. Aynı değil. Aynı.
Bunları boşuna söylemiyorum. Bunları üst üste koyarsanız ancak bir noktaya geliriz.
Bakın.
Ee, Müslümanım deyip, öbür taraftan medeniyim deyip, bilmem kimler niye geldi diyen saçmalığa e, rağmen bak durum burada. Ortada. E, ya biz nasıl bu kadar kendimizi kaybettik ya?
Hocam bak ben kendi soyumla ilgili söyleyeceğim. Bunun muhatabı benim soyum çünkü. Sen dedin ya Kırım'a git o zaman. Bak benim soyum e, Kırım. Kırım'dan biz öyle keyfimizle gelmedik.
Vallahi seni bilerek söylemedim ben.
Bir saniye hocam. Soyumu, soyumu baz aldığınız için söylüyorum. bin sekiz yüz yetmiş sekiz e, Osmanlı-Rus Savaşı. O Kırım'da benim soyum mücadele vermiş.
Hı.
Can hıraş. Ama devlet demiş ki, devlet, Osmanlı.
Bak izin verir kalırsak Suriyeliler bir yüz kere söyler anlatırlar onlarını.
Devlet, bir saniye hocam. Söylemem lazım. Aynı şey değil hocam. Aynı şey değil.
Nasıl değil?
Suriyelilerle bizi bir tutmayın. Biz asli unsuruz.
Niye nasıl değil abi?
Neden? Hocam bir saniye bitireyim. Hocam e, benim soyum o asli unsur nasıl? Osmanlı Devleti'nin kontrolünde e, hani ili olan Kırım. Yani bugün seksen bir ilimiz gibi düşünün. seksen ikinci ili olan Kırım'ın vatandaşlarıydık biz, soyumuz.
Evet. Evet.
Sonra savaş olunca Kırım'ı kaybedince Osmanlı oradaki kendi vatandaşlarını, kendi vatan, yani bizim benim soyumu almış, ne yapmış biliyor musunuz hocam?
Şu anda beni, beni haklı çıkarıyorsun bak şu anda.
Bakın bir saniye hocam. Hocam bir saniye bir şey söyleyeyim. Haklı çıkarayım, önemli değil. Bir şey söyleyeceğim.
Aynısı yüz yıl önce Şam için geçerliydi. Çanakkale'de şehit olanlar sırası arasında iki ve üçüncü sıra Halep ve Şam.
Hocam bitireyim. Hocam onlar getirildi zaten. Bir şey söyleyeceğim. Bak o zaman biz Osmanlı'nın tebaasıydık.
Ne getirildi ya?
Ve benim e, devletim, yani Osmanlı devletim o zaman beni Kırım'ı kaybedince kendi vatandaşıyım ya, almış vatandaşının güvenliğini sağlamak için şöyle yapmamış.
Böyle.
Hadi siz kendi imkanları hurra sınırdan geçin, dağılın her yere dememiş bak. Devlet var. Şimdiki gibi değil. Osmanlı'da o, o berbatlığın, yıkılmışlığın, çaresizliğin içinde bile devlet var. Devlet ne yapmış biliyor musunuz hocam? Benim soyumu almış Kırım'dan Batum'a getirmiş, Batum'dan dağıtmış bak. Ee, bir yere yığmamış. Siz şu bir grup şuraya gidin, bir grup buraya gidin ve asker eliyle bizleri bir yerlere yerleştirmişler.
Evet.
Oralarda soy sop yapmışlar.
Evet.
Kendi tebaası.
Evet.
Şimdi hocam Suriye meselesine gelelim.
Evet.
Suriye bizim vatanımız değil. Suriye bizim seksen ikinci ilimiz değil. Suriye bir devlet. Suriyeliler bu ülkeye gelirken başka bir ülkenin vatandaşı olarak geldi.
Evet.
Biz de Allah rızası için bak askerimiz sırtlarında taşıdı. Ve ben hala aynı görüşteyim. O savaş varken ben onlara sırtımda taşırım. Ben yanlarındayım.
Evet.
Ama bugün savaş yok. Diyorum ki şu an ben Esenyurt'tayım hocam, görüyorum ya.
Yani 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 yüz yıl önce Suriye yüz yıl önce ayrılırken ayrılırken alamadığımız, yani biz suçlu olduğumuz için faturayı onlara keselim diyorsun.
Yani burada bir sürü insan boş boş geziyor. Gencecik delikanlı. Ülkesinde madem savaş var, gitsin savaşsın orada hocam.
Biz yüz yıl önce bizim toprağımızı alamadık size ama yani bugün alıyoruz. Bugün başka bir devletin vatandaşı olarak geldiğimiz için faturayı size keselim.
E ne yapalım o zaman hocam? Şöyle mi yapalım diyorsunuz? Bugün Afganistan'da savaş var.
Ya Emre Allah aşkına.
Bütün Afganistan'ı alalım buraya hocam.
Allah aşkına yani bak.
Hindistan da bizimdi. Alalım buraya hocam.
Haklı çıkma adına ne olur saçmalamayalım abiciğim. Bak ne olursun yani bak. Suriye bu ülkenin toprağıydı orası.
Hocam kontrolü kaybettik. Kabul edelim.
yüz yıl önce bak bugün Cumhurbaşkanımız diyor ki devam eden bugün e, İstiklal Savaşımızın son günlerinde bitmemiş bir savaşı yaşıyoruz biz. Neden işte Lozan yırtıldı vesaire bunları niye konuşuyoruz biz?
E, niye ben e, suni çekilmiş sınırlar diyorum ki bütün devletlerin sınırları için aynısı geçerlidir de bu daha da sunidir.
Hocam Lozan'ın falan yırtıldığı değil. Lozan bir kazanımdı.
Herkes bilir. Üzerine film bile yapıldı.
Hala bizi koruyor.
E, ve e, bayramda bu taraftan bu tarafa geçiş, yani o kadar akrabalık var. Yani Kırım'dan böyle mi farklı yani Suriye? Başka devletmiş. Allah aşkına yapma yani. Allah aşkına yapma. Hele ki e, bir takım sosyolojik unsurlar açısından e, Kırım'dan çok çok daha yakındır yani Suriye. Yani bakın buradaki tek şey ne biliyor musunuz? Oluşan algı. Avrupalı'nın oluşturduğu Avrupa medenidir, akıllıdır, doğuya gittikçe aptallaşılır, cahilleşilir, barbarlaşılır algısının aynısını Türk insanı bugün yaşıyor birebir. Emin olun, gidin doğuda e, özellikle köyde, yani şehirleşmemiş insanımız için kimse bunu tartışmıyor. Şehirleştikçe biz zannediyoruz ki medeniyeti Avrupa zannettiğimiz için Avrupalılaşmak. Bak tekrar ediyorum. Ben sonuna kadar katılıyorum. Hatta ben bunu söylüyordum. Kendime iddialı geliyordum. Atatürk'ten okuyunca oh rahatladım. Batıcılık ahmaklıktır. Şu anda yaptığımız şey tam bir batıcılıktır. Aynı batının o barbar parametreler üzerinden hareket ediyoruz. Aynen. Bu niye geldi?
Olur mu hocam? Gözünü seveyim. Biz, biz Suriyelilere karşı değiliz ki.
Bu bizden değildi. Kim bizden kim de değil abi.
Bak burada burada yanlış yanlış yere koyuyorsunuz.
Burası kimin malı? Ee, biz vatandaş olarak e, bu ülkede doğmuş, bu hak bize verilmiş diye e, neyin böyle ilelebet sahibi edeceğiz?
Katılmıyorum hocam.
Her toprak herkesindir. Bak tekrar ediyorum, insani açıdan baktığımızda. Şimdi senin dediğin meseleye gelelim. Dağılmayacak. Evet, dağılmayacaktı. Bak yine aynı şey var. Yine bu söylentileri, bu fitneyi çıkaranlar, orada savaşı çıkardı dedik ya, insanlar da kaçtı dedik ya. E, bir, kural. Birleşmiş Milletler'in kuralı. Sınırı açmak zorundayız. Açtık. İnsani tarafı bırakalım. Birleşmiş Milletler kuralına göre sınırı açtık. Orada kamplar oluşturduk. Birleşmiş Milletler'in kelle başına vermesi gereken para var. Vermiyor. Vermiyor, yetişemedi.
Vermesin hocam. Hiç önemli değil. Vermesin hocam. Biz insan olarak bakarız onlara.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika abi dur, bir dakika tamamlayayım.
Ekmeğimizi bölüşürüz. Mesele o değil ki hocam.
Ver, vermedi şimdi Birleşmiş Milletler.
Hocam biz Avrupa'dan gel, para geliyor diye mültecilere bakıyorsak bizim ahlaksızlığımız olur bu.
Sen de yetiş. Abi bir dakika lafımı tamamlayayım ya. Emrah, lafımı tamamlayayım. Lafımı tamamlayayım abi. Ee, Birleşmiş Milletler vermedi. Dolayısıyla sen de oradaki kamplara yetemedin. İnsanlar da ne yapacaktın? Birleşmiş Milletler parayı, sen vermedin parayı, kusura bakma. Ben bunları geri mi gönderiyorum diyecektin savaşın içine. Yani orada savaş yok. Masalını bir kere kenara koyalım. Bir anlaşma yapılmadığı sürece orada savaş var.
Hatta kampta tutabilirdik hocam onları.
Orada Amerika, Haşdi Şabi, DAEŞ unsurları hala varlar. Deprem sırasında e, Türkiye'de Türkiye'ye girmeye çalışanlar kim önledi onları biliyor musun? O Suriyeliler önledi. Ya bu ülkeyi işgal etmeye kalkanları Suriyeliler önledi. Bizim de askerimiz şehit oldu. O Suriyelilerden yüzlerce adam şehit oldu. Hatay'dan buraya içeri o şey, o teröristler girmesin diye. Yani bak yani ve bundan sonra şunu göreceğiz. Çok net olarak göreceğiz. Herkes alışsın buna. Dünya vatan satıdır.
Her bir insan insandır. Türkiye Cumhuriyeti'nin nezdinde. Türkiye Cumhuriyeti Devleti nezdinde vatandaşım olanlar olmayanlar diye bir ayrım yoktur. Çünkü bu ayrımı gerektirecek sebep yok. Öyle yok geldiler ekonomi. Ya bırakalım bunları siz e, sen Müslüman biri olarak konuşuyorsun. İslam'ın en büyük günahıdır ya. Rızık endişesi. Niye öyledir? Niye öyledir? Allah herkesin rızkını verir. Birileri bunu havada bir söylem zannedebilir. Fiziki olarak araştırırlarsa görürler ki insanoğlu bırak tek başına doğduğu andan itibaren karnını doyurur. Dolayısıyla bunun ekonomisini sağlar. O yüzden nüfusa katılan her bir birey bir kere en az kendi ekonomisini sağlar. Bir üreteceği artı değer, katma değer artıdır. Dolayısıyla nüfusa katılan herkes Türkiye ekonomisine katkı sağlar. Bu hafta bir şeyi e, öğrendim. İlk defa öğrendim. Yani ilk defa öğrenmeme de şaşırdım. E, şimdi bunu söylerken o aklıma geldi. Söyledim. Ben tabii nacizane bunu yaptım. E, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, muhteşem bir davranışını öğrendim bu hafta. Ve nerede anlattıysam da herkesin gözleri doldu. E, Sayın Cumhurbaşkanımız uzun süreden bu yana, yani Cumhurbaşkanı olduğundan beri her görüştüğü devlet başkanına, görüşme ne olursa olsun, e, sonunda diyormuş ki benim görevimdir, e, ben bunu yapmakla yükümlüyüm, ben sizi İslam'a davet ediyorum. E, bunun içerisinde de bunu kabul eden devlet başkanlarının olduğu bilgisi geldi. Hani bir bazılarını tartışıyoruz ya, e, onlara da eğer diyormuş izin verirseniz size Müslüman isminizi de ben vereyim. E, böyle bir şey öğrendim.
Hmm.
E, Allah e, ona bu milli mücadelede güç kuvvet versin inşallah.
Var mı e, somut bir bilgi hocam? Yani
Efendim.
e, Erdoğan'ın İslam'a davet edip de davete icabet edip de e, isim verdiği bildiğiniz biri var mı bir devlet başkanı?
E ben söylüyorum ya uzun zamandır işte Putin, Maduro devlet başkanı diyorsan.
Şimdi bir saniye. Erdoğan Putin'i İslam'a davet etti. Madar, Mad, e, Maduro'yu İslam'a davet etti ve oldu.
Onu Erdoğan mı davet etti bilmiyorum abi şimdi. <laughs> Bak onu yani hepsini demiyorum. Şimdi Putin çok başka türlü yani geçmişi bir sürü hikaye var orada. Ee, yani onu direkt Erdoğan mı davet ettiği bilmiyorum.
Peki Maduro Müslüman oldu mu yani?
Ama e, devlet başkanı şu anda Müslüman olan bildiğin var mı diye sorarsan ikisi. E, ama Erdoğan kimi davet etti, kim olduğu bilmiyorum ama olanların var olduğunu biliyorum. Ve zaten e, benim de bazı bildiğim isimler henüz netleşmediği için söylemiyorum. Yani belge bilgi anlamında birkaç isim daha var. E, böyle bir yoğun dünyada var zaten böyle bir şey. Ama benim oradaki şey bir Türk devlet başkanının doğal olarak da bizim misyonumuz bu. Birileri böyle din devlet ayrı falan böyle bir acayip dinle devlet işi ayrı da dinle devlet ayrı değil. Mustafa Kemal Atatürk Müslüman devlet diye bahseder Türkiye Cumhuriyeti'nden. Bu devletin bayrağı İslam'ın simgesidir, değil mi? E, her devletinde olduğu gibi. Yani devletle din kopuk bir şey değildir. Devletler din için kurulur. Yani dini, yani hayat düzenini var etmek için, kabul ettiği hayat düzenini var etmek için kurulur. Ee, böyle bir de saçma tartışmalar yaparız biz yıllardır. Devlet işiyle din işinin ayrılması başka bir şey. Devletle dinin ayrılması başka bir şey. De, dinden ayrılmış bir devlet yoktur yeryüzünde.
E, ondan sonra e, bunları bilelim yani. O yüzden Mustafa Kemal Atatürk içinden din fışkıran bir milli marş e, oluşturmuştur. Hatta birileri hep böyle der ya, bunlar İstiklal Marşı'nı bir süre sonra okumayacak. Ya orada okumayan ve dindar olduğunu söyleyen de herhalde cahildir. E, dindarlar İstiklal Marşı'nı bir gün okumayacak diyen de cahildir. Çünkü İstiklal Marşı'nın içinden din fışkırır. Okumasa okumasa dinle çok arası olmayanlar İstiklal Marşı'nı okumazlar. E, diye de eklemiş, ek böyle bir bilgi vermiş olalım.
Evet.
Ne yapmış?
Değerli dostlar, yeni videolarla karşınızda olacağız. Bunun için kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorum yaparak videolarımızın linkini paylaşarak bize destek olabilirsiniz.